Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her düşüşte alıp on sene artı biriktirdiğim iki tane uzun vadeli temettü şirketini inceleyeceğiz. Aslında bunlar benim kendi biriktirdiğim iki tane şirket. Fakat bu iki şirketi biriktirirken bir mottom var. İyi düşüşler sonrasında yüklü alım yapıp uzun vade taşımayı hedefliyorum. Tekrar bunun altını çizerek söyleyeyim. İyi ve büyük düşüşler veya endeksten bahsediyorum tabii ki. Ama bazı dönemlerde oluyor, şirket bazlı düşüşlerde oluyor. Endeks düşmese de. Şimdi zaten şirketleri incelediğimizde bildiğiniz Temettü yirmi beş endeksi içerisinde bulunan, BIST yüz içerisinde bulunan çok büyük iki tane şirketten bahsediyoruz. Burada şunu da çok net olarak ifade etmiş olalım. Bizlerin iyi para kazanabilmeleri, uzun vade alım gücümüzü korumak, enflasyon üzerinde kazanmak ve borsada iyi birer yatırımcı olmak için kimsenin bilmediği, daha önce hiç kimsenin duymadığı hisseleri almamıza gerek yok. Yeni halka arz olmuş, elli kat yüz kat kaçacak hisseleri bulmamıza da gerek yok veya agresif bir yatırımcı olmamıza da gerek yok. Bizim sadece doğru bir strateji döngüsü kurmamıza gerek var. Bugün sizlere tekrar altını çizerek söyleyeyim. Her düşüşte, yani endeksin düşüşü veya düzeltmesi nasıl adlediyorsanız yüzde yedi ile yüzde yirmi arasında yaşadığı her düşüşte birkaç kademede yüklü bir şekilde alıp sonrasında uzun vade tuttuğum, sonra tekrar bir düşüş gerçekleştiğinde tekrar aldığım iki tane şirketi ifade ediyor, gösteriyor olacağım. Bunlar dediğim gibi on sene üstü için biriktiriyorum ve hem uzun vadeye uygun hem de temettü şirketidir. Bu da önemli bir husustur. Tabii ki burada şirkete bir aşkımız veya bağlılığımız olmuyor. Şirketin gidişatının kötüye gittiğini görürsem, yönetim organizasyonunun bozulduğunu görürsem, temettü büyümesinin olmadığını görürsem, yatırım harcamalarının olmadığını görürsem, karlılık artışının sektörünün altında kaldığını görürsem vazgeçebilirim. Şu an için birkaç senelik periyotta baktığımızda böyle bir sıkıntının olmadığını ve olmayacağını da öngörebiliyoruz. Yine olduğu noktalarda değişiklik yapabiliyoruz ama temel kriterimiz budur. Şimdi alım için söylediğim nedir? Bakın mesela buradan şuraya doğru yüzde yirmi ikilik bir düzeltme oldu. Burada mesela bir iki kademede alımdan bahsediyoruz. Sonra uzun vadeli tekrar taşıyoruz. Mesela şuraya gelip bakacak olursak burada yine aşağı yukarı yüzde yirmilik bir düzeltme söz konusu oluyor. Burada yine alıp yukarı doğru taşıyoruz. Yani ana mantığımız bu. Çok farklı, kimsenin ismini duymadığı, kıyıda köşede olan şirketleri bulmak önemli değil. Önemli olan gidişatı iyi olan, stabil büyüyen şirketlerde doğru zamanda girip doğru zamanda çıkmayı becermemiz gerekiyor. Bu iki hisse dediğim gibi beni uzun vade taşıyacağını düşündüğüm, doğru zamanlamaları kullanabildiğim sürece de beni çok ciddi temettü emeklisi yapabilecek iki tane şirketi gelin birlikte inceleyelim. İlk şirketimiz burada Tofaş'ı göreceğiz. Hemen şöyle bir grafiğini açalım önce.
Tofaş'a baktığımız zaman araba işi içerisinde, imalat işi içerisinde sanayi tipi bir şirket olduğunu görebiliyoruz. Fiat otomotivleriyle zaten çok ciddi satışlar yaptığını bu noktada görebiliyoruz. İnovasyonları var mı? Yeteri düzeyde inovasyonlarının olduğunu da görebiliyoruz. Şimdi uygun kademelerine baktığımız zaman dediğim gibi iyi düşüşler bizim için burada düzgün alım noktaları olacaktır. Mesela ilk kademe yüzde on düşüşle iki yüz kırk üç liralar mertebesine koyabiliriz. Şöyle biraz da aşağı yüzde yirmilere doğru indiğimiz zaman bakın iki yüz on liralarda bir kademesi daha oluştuğunu görebiliyoruz. Bu iki kademe bizim için yine bir iki kademe olarak alıp ki aradaki bir iki dememin nedeni de şu, yüklemeyi de ayarlamamız gerekiyor. Mesela burada yüzde kırklık yüzde otuzluk bir alım yapıp burada daha yüzde altmış yüzde yetmişlik bir alım yapıp oradaki maliyetimizi de ikinci kategorizasyonda, ikinci kademe alışımızda daha yüklü yaptığımız için daha aşağılara maliyetimizi çekme imkanımız da var. Bunu da ayarlamak sizlerin sorumluluğundadır yine diyebiliyorum. Tabii bunun yanında birazdan sizlere güzel özelliklerini zaten ifade ediyor olacağım ama buradaki göstereceğimiz Tofaş'ta bir sonraki şirketimizde aslında temelde hak edişle büyüyen, karlılıkla ilerleyen şirketlerdir. Bu yüzden şu andaki seçtiğimiz iki kademe gelecek bilançoya göre değişiklik gösterecektir mutlaka. Bu da nereden çıkıyor ortaya? Sektörel incelemesinden çıkıyor, çarpanından çıkıyor, temettü değerlemesinden çıkıyor ve hisse değerleme metotları sonucunda ortaya çıkan hisse değerinden de kademelerimiz ortaya çıkıyor. Ne demek istiyorum? Yani bir çeyrekte üç buçuk milyar hatta dört milyar ve üzeri bir karlılık gelirse o zaman bu iki kademelerden alımı değil de doğrudan şu anki seviyesinden alımı düşüneceğim. Çünkü çok daha yukarıya hareketlenebileceğini biliyorum. Bunu nereden biliyorum? Hisse değerleme metotları ve temettü eğitim serisi içerisinde anlattığım metotlar bana bu bilgiyi veriyor. Yani ben altı aylığında, Tofaş'ın altı aylığında üç buçuk dört milyar civarında bir karlılık görürsem hemen ilk bulduğum seviyeden alırım. Çünkü çok daha yukarı hareketlenebileceğini biliyorum basit bir değerleme metoduyla. Ama olağan ve yani mesela iki buçuk milyar ve altında bir karlılık görürsem o zaman dediğim kademeleri beklemek de daha faydalı olacaktır diyebiliyorum. Şimdi hemen bir sonraki şirketimize de bakalım. Sonra özelliklerini de sizlere söyleyeceğim. Bunlar uzun vade için aradığım özelliklerdi ve bu iki şirket içerisinde toplanıyor. İkinci şirketimize baktığımızda İşmen'i görüyoruz. İşmen yetmiş liralardan aşağı geldi bildiğiniz gibi. Bu bir bedelsiz sonucudur. Kafası karışanlar oluyor bazen. Onu da şimdi video içerisinde yeri gelmişken hızlıca söyleyeyim dedim. Şimdi İşmen için de yine aslında aynı stratejiyi sergiliyoruz diyebiliriz. Tepe seviyesinden ölçülebilir, şu anki seviyeden ölçülebilir, endekse göre ölçülebilir kademeleri ama ben ilk kadememe bakacak olursam on yedi buçuk liralarda bir kademe atmayı burada öngörürüm. İkinci kadememe de baktığımda on beş seksenlerde ikinci kadememe atmayı öngörürüm İşmen tarafında. Yine İşmen'e de baktığım zaman ki iki şirket de zaten burada aynı mantıkla ilgilen, ilerliyor. Hak edişleriyle ilerliyor. İşmen'e de baktığımız zaman satışlarındaki büyümesinin çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Gidişatının genel olarak kuvvetli olduğunu görüyoruz ama Tofaş gibi çeyreklik net kârda ve çeyreklik FAVÖK'te hafif aşağı gidişler söz konusu. Çarpan değerleri kuvvetli, şirket detayları kuvvetli, öz kaynak karlılığı, kaldıraç oranları, kar marjları, gidişatta her şeyimizin gayet güzel, stabil seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Bunlar bizim için gayet güzeldir. Zaten bu temel noktalarda yani satışlarını arttırdı, öz kaynak karlılıklarını yukarı hareket ettiriyor, sektörel konumunun iyi olduğunu, faaliyet raporunda reel büyümesi oldu. Bunlar bizim temel etmenlerimiz. Zaten bunlar olmadan şirket seçimi gerçekleştirmiyoruz ki.
İki hisse içerisinde on sene ve üzeri ve aynı zamanda temettü hissesi seçiyorsak tabii ki bunların olmasını istiyoruz. Bunların yanı sıra baktığımızda şöyle birkaç maddede hızlıca anlatacak olursam, çünkü burada aslında çok fazla da anlatacağımız bir şey yok. Borsanın güzide şirketleri, bunlar stabil bir şekilde büyüyorlar. Yaptıkları işin sonucunda karlılıklarını arttırıyorlar. Arttırdığı karlılıklarının belli bir bölümünü işini büyütmeye, belli bir bölümünü paydaşlarıyla temettü olarak dağıtıyor. Her geçen sene ekonomimiz büyüdükçe, dünya büyüdükçe stabil ve hatta sektöründe de lider olduğu için sektöründe en iyi büyümeleriyle büyüyen iki tane şirketi görüyoruz. Bunlar yönetiminde, kadrolaşmasında, herhangi bir gidişatında, inovasyonunda, geleceğe bakışında bir sorun yaşamadığı sürece uzun vadeler tutacağım. Dönemlerini ve zamanlamasını iyi seçtiğimde de, ki çünkü İşmen'de, Tofaş'ta böyle birkaç şirket daha var ama özellikle İşmen ve Tofaş değerlemelerine çok sadık kalan, yatırımcısı çok bilinçli yatırımcı grubuna halis. O yüzden değerleme noktaları ucuz kaldığında alıp pahalandığında satıp ucuz kaldığında tekrar alarak bu e, sirkülasyon arasında hareket ediyoruz. Bu da senede üç dört defa oluyor. Öyle senede yirmi kere alıp satmıyoruz. Senede iki üç dört kere bugün o seneki konjektüre bağlı olarak değişiyoruz ve ilelebet büyümeye, enflasyon üzerinde kazandırmaya doğru zamanlarda giriş çıkış yaparak devam ediyoruz. Hak edişiyle ilerledikleri için aşırı fiyatlandıkları zaman satıp aşağı gelmesini bekliyorum. Bu birinci nedenimiz. Temettü artı kar büyümesi dengesiyle ilerlediğini görebiliyoruz. Bunu İşmen'de de görebiliyoruz. Tofaş'ta da. Şöyle aşağı doğru bakın, temettülerine baktığımız zaman toplam temettüde bunu daha iyi görüyoruz. Mesela işte iki bin on bir yıllarında yirmi, on beş, yirmi, yirmi dört milyon bir toplam temettü dağıtımı söz konusu, söz konusu iken iki bin on beş itibariyle kırk yedi, otuz beş, kırk beş, yüz milyonlara çıkıyoruz. İşte iki bin yirmi ve sonrasında yüz kırk, üç yüz elli, dört yüz, yedi yüz elli milyonlara çıkıyoruz. Burada tabii ki şöyle bir büyüme daha faydalı olacaktır. Yani her geçen sene bir öncekinin üzerinde olan bir büyüme ya da şöyle baktığımız zaman bir koordinat sisteminde şu şekilde bir büyüme daha sağlıklı gözükecektir ama her zaman öyle olmak zorunda değil. Şu şekilde büyümeler de gayet olağandır. Sonuçta baktığımızda başlangıç noktası bitiş noktasının altında yer alıyorsa, yani her sene bir öncekinden daha yüksek toplam temettü dağıtmasına gerek yok. Bazı dönemlerde aşağı gidişatlar olabilir. Sonuç olarak baktığımızda her beş senelik periyotta büyümesi de bizim için yeterlidir. Aynısını Tofaş'ta bakarsak da göreceğiz mi? Tabii ki göreceğiz. Tofaş'ta da temettü büyümesi söz konusu. Bu seçtiğim iki şirketin içerisindeki nedenleri anlatırken aslında bunları söylemek istiyorum. Bakın şöyle iki bin onlara bakıyoruz. yüz otuz, iki yüz, iki yüz elli milyonluk temettü dağıtımları söz konusuyken iki bin on beşlere geldiğimizde dört yüz, üç yüz, sekiz yüz milyonların söz konusu olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi sonrasında bir milyar, bir buçuk milyar, üç milyarların söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani ritüel bir artış burada söz konusudur. Tabii ki dağıtma oranları da bizim için burada çok önemli. Yani mesela iki bin yirmi iki yılında üç nokta iki milyar temettü dağıtmış. iki bin yirmi üç yılında üç milyar dağıtmış. O zaman iki bin yirmi iki yılında geriye mi gitmiş? Düzeltiyorum. iki bin yirmi üç yılında geriye mi gitmiş? Hayır. yüzde doksan sekizini dağıttığında üç nokta iki milyar, yüzde otuz beşini dağıttığında üç milyar. Yani aslında çok çok daha fazla ileri gitmiş iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç arasında. Bunlara da ciddi dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun yanı sıra mantıklı, uzun vadede zarar görmeyecek sağlam adımlar ile büyüyen iki şirket olduğunu görebiliyoruz. İşmen'e de baktığımızda finans sektöründe sürdürülebilir bir iş kolu içerisinde bulunduğunu görüyoruz. Daha demin gösterdiğim gibi hisse başına net temettüde bir büyüme var, toplam temettüde bir büyüme var. Dönemsel olarak baktığımızda her bilanço döneminde, yani her faaliyet döneminde, faaliyet raporu açıklandığında reel büyüme olmuyor. Bazı dönemlerde reel büyümenin söz konusu olmadığını görüyoruz ama genel itibariyle baktığımızda senelik marjlarda reel büyümenin de söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Yönetim kadrosu iyi ve başarılı bir ekipten oluşuyor. Zaten arka tarafına Koç ve İş Bankası iştirakleri olması da bize burada bir güven sağlamış oluyor. Bu bağlamda her düşüşte alıp uzun vade biriktirdiğim on sene artı için elimde tuttuğum iki tane başarılı temettü hissesinde bugün burada kendi biriktirdiğim de aynı zamanda temettü şirketinde birlikte incelemiş olduk. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafındaki videoları incelemek için katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.